Bazı insanlar bir ömür boyu sevilmeyi hak ettiklerini düşünmeden yaşar. Çocuklukta duygusal ihmal, reddedilme ya da sürekli eleştiri alan birçok kişi büyüdüklerinde bile kendi değerini göremez. İçlerinde bir boşluk, bir yetersizlik hissi kalır. Başarısız olsun ya da başarılı olsun derinlerde hep bir şüphe vardır. Ben gerçekten sevilmeyi hak ediyor muyum? Ve en acısı bu insanlar genellikle en çok sevmeyi bilenlerdir. Bağlanmayı çok isterler ama aynı zamanda onu hak etmiyormuş gibi hissederler. Bu yüzden kabul edilmek için ya çok fazla verirler ya da sevilmekten korkarak uzak dururlar. Dünyada milyonlarca insan görünüşte normal bir hayat yaşarken bu sessiz çığlığı içlerinde taşır. Kimse fark etmez. Çünkü gülümserler, sorun değil derler, güçlü dururlar. Ama gecenin bir yarısı bir anlık yalnızlıkta kendilerine sorarlar. Acaba beni gerçekten tanıyan, beni olduğu gibi seven biri var mı? Bu gerçek, acı ama gerçek ve fark etmek ilk adım olabilir.